Evet. Palet tahtalarından balkona iki kişilik koltuk yapacağım. Bu tahtaları ilk önce zımparalamam lazım. Zımparalamam için de matkap motoruna ucuna aparat aldım. yüz ellilik zımpara aldım. Daha sonra da ilk önce seksenlik zımparayla zımparalayacağım. yüz ellilik zımparayla da iyicene pürüzsüz hale gelmesi için tekrardan temizliğini yapacağım. Temizliğini yaptıktan sonra da montaja başlayacağız. Yan taraflarını, kol dayanaklarını yapmak için zımparaladım ve temizledim ahşabı üst üste getiriyorum. Kroşeyle şimdi sabitleyeceğim. Hızını kısacağım. Evet.
Birinciyi yaptım. Ahşap vidasını bir de ben ucunu görmek istemediğim için ucu sivri olanlar ahşap matkabıdır. Onunla derinliğini işaretleyip kağıt mantığıyla delik açacağım. Bunu soktuğum zaman da ahşabın öbür tarafına beş santim girmiş olacak. Evet, şimdi bakalım. Tam ortaya yakın bir yere delik deliyorum. Devrini çok yüksek tutmaya gerek yok. Aksi takdirde ahşabı yakarsınız. Bu şekilde ağır ağır deleceğim. Evet. Şimdi ucunu açacağım. Matkabımı koyacağım. Hızını kısacağım. Kaldır biraz yukarı. Bu yüksek geldi. Buna basacağım. Evet. Kaldır Ezgi'cim biraz. Kolu da kaldır. Evet, bu içine girdi.
Evet. Sapasağlam oldu gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tarafa geçeceğiz. Daha sonra yüksekliği oturma yeri yirmi yedi santim olacak şekilde kestiğim ahşapları koyacağım. yirmi yedi santimi işaretliyorum. Şimdi ne diyeceğim buradan da? yirmi yedi santimi işaretleyeceğim. Evet. Daha sonra da dört santim içeride kalacak şekilde ahşabımızı çakacağım. Üst tarafta kalacak şekilde. Evet. Şunu destekleyelim, kalın kalsın. Evet. Bir, iki, bir tane de iyice çakalım. Evet. Üst. Tamamdır. Ayağını basamıyorsun. Dur. Bırak biraz. Bırak biraz daha. Tam doksan derece olsun ki. Evet. İkinciyi de çakıyorum. Dıştan dışa iki metre olacak şekilde ayarladım ben sopamı. Çok sıkmamakta fayda var. Gördüğünüz gibi çatlıyor. Evet. Bunu da çakalım, sağlam olsun.
Şunu da biraz gevşeteyim. Biraz sıkayım. Tamamdır. Evet. Bu taraf bitti. Şimdi diğer tarafını yapacağız. Şimdi üst kısmını çaktık. Alt kısmını da çakacağız. Alt kısmı da burada. Ben işaretlemiştim hepsini zaten. Bu şekilde. Gene yirmi yedi santim, dörder santim içeriden olacak şekilde ayarlayacağım ve çakacağım. Kol dayama yerlerini sabit, sabitledikten sonra iç keresteleri koydum. Şimdi yanlarını kapamak için ölçü alacağım. Evet. altmış nokta iki. altmış nokta iki keseceğim. Yan tarafında kapatacağım. Geriye gönye yardımıyla düzgünlüğünü alıyorum. Evet. Sonra da daire testeremle keseceğim. Evet. Düz olmasına dikkat ediyorum. Kestim. Zımparayla da yanlarını elimize batmasın otururken temizledim. İşte bu şekilde vidalayacağım.
Tamamdır. Aynı şekilde öbür tarafa da yapacağım. Bitti. Bunun iskeleti bittikten sonra oturma grubunun altını yapacağım. Koyacağım tahtanın kalınlığına bakıyorum. Yaklaşık iki santim. iki santim buralardan ayarlıyorum. Daha sonra da bunları iki santim aşağıdan olacak şekilde kesip ayarlayıp tutturacağım. Sonra da bunları üstüne oturtacağım. Bu kadar. Yapacağım oturma grubunun çerçevesi için et kalınlığının üstüne koyacağım tahta eşit olması lazım. O yüzden dudak payını dengeleyebilmek için bunu buraya dayıyorum. Ölçümü ayarlıyorum. Sonra da matkabımla deliyorum. Evet. Diğer tarafa geliyorum. Oraya da aynı şekilde ayar yapacağım. Evet, zaten oturmuş kendisi. Hemen bunu da bir tane delik açıyorum. Yaptım. Yan tarafına geldik. Bunun da et kalınlığını ayarlıyorum. Evet. Bu da tamam.
Son taraf. Oranın da bir sağlamasını yapalım. Evet, kalınlığı biraz kaymış. Ayarını yaptım. Vidamla da tutturduktan sonra evet, tamamdır. Bu kadar. Bu aralara koyacağım tahtaların uçları temiz olsun diye hepsinin uçlarından alacağım. Sonra da istediğim ebatı getireceğim. İskeletin içine bu dişleri yaptıktan sonra bu diş boyutu kadar elli altı santim keseceğim. Sonra da demin kestiğim gibi bunları içine oturtacağım. Yanlarını elimize gelmesin diye zımparayla dişlerini alacağım. Daha sonra da bunu da oturtacağım. Bu. Matkapla delip vidaları tutturduğum yerlere de ahşap kuraşı çakıyorum.
Delikleri kapatıyorum. Zaten ben ahşap kuleşeyi o ebatta yapmıştım deliğini. Derinliğini de o ebatta yapmıştım. Delik kapandı. Şimdi bu tarafa koyacağız. Kalınlık aynı olduğu için gördüğünüz gibi hemen içine giriyor. Ve deliği de kapatıyoruz. Bir tane kaldı. Evet. Zımparayla da üstüne alıyorum. Yakınlaştır biraz. Pürüzsüz. Buraya da gel. Buraya da bakıyoruz. Pürüzsüz. Şimdi küçük. Şimdi zımparayla detaylarını bir daha geçireceğim üzerinden. Kötü olan kısımları temizleyeceğim. Ve ondan sonra da boyaya geçeceğim. Süngerle ben boyayı sürüyorum. Fırça çizgi çizgi iz bırakıyor diye hoşuma gitmiyor. Bu şekilde boyayacağım. Yarın da balkona kaldıracağım. Hem boya akmıyor hem de daha homojen oluyor.